Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videoda sizlerle EBOB, EKOK ve aralarında asal konularını işleyeceğiz. Sevgili öğrenciler, önce EBOB, EKOK ve aralarında asal ne demek bunu bir açıklayalım. EBOB, iki ya da daha fazla sayının bölünebileceği ortak bölenlerin en büyüğüdür. Sayılarımız 6 ve 12 olsun. 6 ve 12'nin EBOB'unu bulalım. Bir sayının ortak bölen ya da çarpanını şu şekilde bölüyorduk. 1 çarpı 6 6 eder. 2 çarpı 3 6 eder. Başka var mı bakıyorum, yok. 12'ye bakalım. 1 çarpı 12 12 eder. 2 çarpı 6 12 eder. 3 çarpı 4 12 eder. Bakıyorum başka var mı? Yok. Bu iki sayının ortak bölenleri 1, 2, 3 ve 6'dır. Bunların en büyüğü ise 6'dır. Yani EBOB'umuz 6. EKOK ise iki ya da daha fazla sayının ortak katlarının en küçüğüdür. İki sayı belirleyelim. Sayılarımız 3 ve 4 olsun. 3'ün katları 3, 6, 9, 12, 15 diye ilerler. Şimdi 4'ün katlarına bakalım. 4, 8, 12. Zaten en küçüğünü diyorduk. En küçük ortak kat 12. 3 ve 4'ün ekoku 12 olarak bulduk. Aralarında asal ise birden başka ortak böleni olmayan iki sayı aralarında asal olur. İki sayımız olacak ve birden başka ortak böleni olmayacak. Örneğin 7 ve 10 aralarında asaldır. Bu iki sayının birden başka ortak böleni yok. 8 ve 15 aralarında asaldır. 8 ve 15'in birden başka ortak böleni yoktur. Gene aynı yöntemle 20 ve 30'un ortak bölenlerini bulalım. Gene kollarımı çıkarıyorum.
Önce 20'ninkileri bulalım. 1 çarpı 20, 2 çarpı 10, 3 ile olmaz. 4 çarpı 5, 20. Bakıyorum 5 ile olmaz, 6 ile olmaz, 7 ile olmaz, olmuyor. 30'a bakalım. 1 çarpı 30, 2 çarpı 15, 3 çarpı 10, 4 ile olmuyor. 5 çarpı 6, başka da yok. Ortak olanları işaretleyelim. 1, 2, 5, 10, başka yok. EBOB 20,30, en büyüğünü yazacağız. 10'dur. Yani 20 ve 30'un EBOB'u 10'a eşit. 6 ve 9'un ortak katını hesaplayalım. Yani ekokunu hesaplayacağız. 6'nın katlarını yazıyorum. 9 yazalım. 9, 18. Zaten 18 oldu. EKOK 6,9 eşittir 18 diye yazarız. Bu yöntemlerle EBOB ve EKOK bulunabilir. Fakat daha kolay bir yöntemimiz var. Bölen algoritması yöntemi. Bölen algoritması yöntemiyle şimdi 24 ve 30'un EBOB ve EKOK'unu bulacağım. Sayıları yazdıktan sonra şu şekilde bir çizgi çiziyorum. 24 ve 30'u önce 2'ye bölüyorum. İkisi de 2'ye bölünüyor mu? Bölünüyor. O halde ikisi de 2'ye bölündüğü için şu yana bir nokta koyarak belli ediyorum. 24'ün 2'ye bölünmesi 12, 30'un ise 15'tir. Tekrar 2'ye bölüyorum. İkisi de 2'ye bölünmüyor. O yüzden noktamı koymuyorum. 12'yi 2'ye bölersem 6. Tekrar 2'ye bölüyorum. 6'yı 2'ye bölersem 3. Gene nokta koymadım her ikisini bölmediğim için. Şimdi 3'e bölüyorum. 3 3'e bölünür 1, 15 3'e bölünür 5. Her ikisi bölündüğü için tekrar noktamı koyuyorum. Bu 1 oldu. Bu 3'e bölünmez, 5'e bölünür. 5'i 5'e bölersem 1 olur. Bölen algoritması yönteminde her iki sayıyı sırayla 2, 3, 5 ve 7'ye bölüyoruz. 2, 3, 5 ve 7'ye bölüyoruz.
Burada 24 ve 30'un EBOB'u işaretli olan sayıları çarparak bulunur. Yani 2 çarpı 3 yapacağım. Buradaki EBOB'um 6. EBOB 24,30 yazıyorum. Eşittir 6. Gene aynı yöntemle EKOK'u da buluyorum. 2'ye böldüm 12, 15, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 5, 1, 5'e böldüm 1. Dikkat ederseniz EKOK'ta ortak bölenleri işaretlemedim. Çünkü hepsini birbiriyle çarpacağım. Bunun için 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5 yapıyorum. Burada istersem 2 üzeri 3, 2 çarpı 2 çarpı 2, 2 üzeri 3 eşit olduğu için 5 de yapabilirim. Bu da 2 üzeri 3, 2 kere 2 4, 4 kere 2 8 çarpı 3 çarpı 5 yapar. Bu da 120'ye eşit. EKOK 24,30 eşittir 120 diye yazarım. Bölen algoritması yöntemiyle 2'den fazla sayının da EBOB ve EKOK'unu bulmak mümkün. Burada 12, 16 ve 20'nin EBOB ve EKOK'unu bulalım. Önce 2'ye bölüyorum. Her biri 2'ye bölündü. Bu nedenle 2'nin yanına işaretimi koyuyorum. Tekrar 2'ye bölüyorum. Her biri gene 2'ye bölündüğü için tekrar işaretimi koyuyorum. Tekrar 2'ye bölüyorum. 4 2'ye bölünür. Tekrar 2'ye bölünür 1. 3 3'e bölünür 1. 5 5'e bölünür 1. EBOB neydi? Ortak bölenlerin en büyüğüydü. Burada ortak bölenlerimiz 2, 2, 2, 2, 3, 5 diye sıralanmış. EBOB'u bulurken ne yapacağım burada? İşaretli olan sayıları çarpıyordum. Bu durumda 2 çarpı 2 olur 4. EBOB'um 4. EBOB 12, 16, 20 eşittir 4 diye yazarım. EKOK'ta ise bütün hepsini çarpıyorum. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5 eşittir. 2 üzeri 4 diye yazabilirim. Çarpı 3 çarpı 5. 2 üzeri 4 16'ya eşittir. 16 çarpı 3 çarpı 5. Bu da 240'a eşittir. Yani ekokum 240. Ekok neydi? Ortak katlarının en küçüğüydü. 3 sayının ortak katlarının en küçüğü 240'tır. Ekok 12, 16, 20 eşittir 240 olarak yazarım. Aralarında asal. Sevgili öğrenciler, birden başka ortak böleni olmayan pozitif tam sayılar aralarında asaldır. Örneğin 6 ile 9 aralarında asaldır. Çünkü ortak bölenleri sadece 1. 14 ve 15 aralarında asal, ortak bölenleri sadece 1. 8 ile 21 aralarında asal. 1 ile 12 aralarında asal. 17 ile 18 aralarında asal. 7 ile 9 aralarında asal. Bu sayıların hepsinin ortak böleni sadece 1'dir. Bu yüzden bu sayıları aralarında asal sayılar diyoruz. Aralarında asal sayılarla ilgili bir takım kurallar vardır. Bu kuralları bilmemizde fayda var. Birinci kuralımız ardışık sayılar aralarında asaldır. Ardışık sayı ne demekti? Arka arkaya gelen sayılar demekti. Örneğin 8 ile 9 aralarında asaldır. 11 ile 12 aralarında asaldır. Ardışık sayılar. Birden başka ortak bölenleri yok. Ardışık tek sayılar aralarında asaldır. Gene arka arkaya gelen tek sayılar da aralarında asal. 9 ve 11, 13 ve 15 gene birden başka ortak böleni olmayan sayılar.
1 ile aralarında asal olmayan sayı yoktur. Yani bütün sayılar 1 ile aralarında asaldır. Mesela 1 ile 5, 1 ile 8, 1 ile 25. Ortak bölenleri sadece 1. Biraz problem çözelim. Uzunlukları 16, 20 ve 28 metre olan 3 boru. Her biri eşit uzunlukta parçalara kesilecek. Parçaların en büyük uzunlukta olması isteniyor. Her parçanın uzunluğu ne olmalıdır? 16, 20, 28 metre uzunluğundaki 3 tane boruyu ben buraya çizmeye çalıştım. Bunları ben parçalara bölmek istiyorum. Her birini eşit uzunluktaki parçalara böleceğim ve parçaların uzunluğunun en büyük uzunluk olmasını istiyorum. O halde ben neyi bulmak istiyorum? OBEB'i. Bu sayıların OBEB'ini bulacağım. Bunun için 16, 20 ve 28'i buraya yazıyorum. Bölen algoritmasına göre yapacağım. 16 bölü 2 8, 20 bölü 2 10, 28 bölü 2 14. İşaret koyuyorum. Tekrar 2'ye bölüyorum. 8 2'ye bölünürse 4, 2'ye bölünürse 5, 2'ye bölünürse 7 olur. Buna da işaret koyabilirim. Hepsi 2'ye bölündü. Şimdi sadece 4 2'ye bölünür. 2, 2, 1, 5, 1, 7, 1. O halde bunların OBEB'i nedir? 2 çarpı 2 4'tür. Yani benim böldüğüm boruların uzunluğu 4 metre olmalı. Bu durumda ilk boru 4 parçaya bölünmüş oluyor. Bu 5 parçaya bölünmüş oluyor. Bu da 7 parçaya bölünmüş oluyor. Ama hepsinin uzunluğu eşit parçalar olmuş oluyor. Cevabımız 4. İkinci problemimize bakalım. Bir bakkalın elinde 24 litre, 36 litre ve 60 litre olmak üzere 3 teneke zeytinyağı var. Bunları eşit büyüklükte bidonlara koymak ve bidonların olabildiğince büyük hacimli olmasını istiyor. Her bidon kaç litre olmalıdır? Kaç bidon gerekir? Bu tenekedeki yağları bidonlara paylaştıracak. Mümkün olduğu kadar en büyük bidona koymak istiyor. Bunun için gene 24, 36 ve 60'ın OBEB'ini bulacağım.
2'ye bölüyorum 12, 18, 30. 2'ye işaret koyarım. 2'ye bölüyorum 6, 9, 15. İşaret koyarım. 2'ye bölüyorum 3. Bölünmez, bölünmez. 3'e bölüyorum 1. 3, 5. 3'e bölüyorum 1. 5'e bölüyorum 1. İşaret koyduğum sayılar 2, 2 ve 3. 2 çarpı 2 çarpı 3. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. OBEB nedir? 12. Yani ben 12 litrelik bidonlara paylaştırmam gerekiyor. 12 litre diye yazayım. Toplam hepsini toplayalım. B seçeneğini yapalım. Bu A'nın cevabı oldu. Buraya B'yi yapalım. 60 artı 24 artı 36 120 litre yapar. 120'yi 12'ye bölersem kaç bidona ihtiyacım olduğunu bulurum. 10 bidon gerekir. Bu da B'nin cevabı. Sevgili öğrenciler, umarım video faydalı olacak. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız.